Ordu'da öğrencilerin eğitim ve barınma ihtiyaçlarında yardımcı olan Fatih, Muradiye, Selimiye ve Fatma Hatun yurtları tarafından yurtta kalan öğrenciler yararına kermes düzenlendi. Kermes açılışında konuşan Altınordu Fatih Yurtları Genel Müdürü Mahmut Keskin, tüm çalışmalarının Kur'an'a daha iyi hizmet edebilmek için olduğunu belirtti.
Bütün gayret, bütün emek sizlerin buraya toplanması, bu hazırlıkları yapmanız, bizlerin gayreti Hazreti Kur'an'a hizmet etmek içindir. Onun okuyanlarının adedinin artması içindir. Cenab-ı Hak tüm dünya üzerinde Hazreti Kur'an'a hizmet edenlerin sayısını artırsın inşallah.
Yapılan konuşmanın ardından Ordu İl Müftüsü Mustafa Kolukısaoğlu'nun yaptığı dua ile öğrenciler yararına yapılan kermes açıldı.
Bu kermesten ve bu yurttan yararlanan öğrencilerin milletimize hizmette başarılı olacak şekilde yetişmelerini nasip eyle.
Gıda, giyim ve ev tekstil ürünlerinin yer aldığı kermes 10 gün boyunca hizmet verecek.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ya Allah, bismillah.